Jung beyefendi ne diyor? Eğer diyor bir insanı anlamak istiyorsan diyor, onunla ilgili bildiğin her şeyi unutacaksın diyor. Unutacaksın diyor ya. Böyle format atmak gibi bir şey yani. Unutacaksın, hepsi bu.
Yok öyle değil. Yani hani anlamışsın ama ters tarafından anlamışsın. Çünkü orada diyor ki insan ön yargılarından sıyrılmalı diyor. İnsan ön yargılarından sıyrılmazsa hakikati görebilir mi hiç? Hayır.
Göremezsin. Göremezsin tabii. Burnunun ucundaki tatlıyı göremezsin. Muammer ben sana evden çıkarken sergenin altındaki tatlıyı getiriver demedim mi?
Ama yengem ya ne olacak? Hem bak hepimize yetecek kadar tatlı var. Ayrıca biliyor musunuz mu? Bugün tatları Seferimle Taner'im yaptı.
Kolektif şuur önemli yalnız.
Kolektivizm yalnız başına bir şey ifade etmez. Bireyselleşme olmadan kolektivizm herhangi bir şey değil. Jung Efendi'nin de dediği gibi kişinin tam olarak olabilmesi için bireyselleşmesi gerekir. Kişi tam olmadan toplum olabilir mi? Olmaz.
Toplum olmadan birey olabilir mi?
Birey olmadan toplum olmaz.
Toplum olmadan birey olmaz ya.
Birey olmadan toplum olmaz.
Toplum olmadan birey nasıl olur?
Birey olmadan demek. Çok demiş tabii. Böyle.
Yeterin kala. Okusanız bir dert, okumasanız ayrı dert.
Elleme gelin. Bırak. Madem birbirlerini yiyecekler, böyle yesinler bari.
Vallahi ben sevdim ya bu okumuş hallerini. Ben de başlayacağım okumaya. Şu an kendime söz verdim. Oğlum doğana kadar, yani 6-7 aya kadar ben 50 kitap.
Ben de hedef koyuyorum. Ben de Ali ile kitap okuyacağım. Vallahi bak koyuyorum hedef.
O zaman ben de katılıyorum.
Ha, biz de katılıyoruz değil mi çocuklar? Ha?
Evet.
Olur abi.
Tabii biz de.
Demek siz okumaya gençken başlamış olsaymışsınız, yemin ediyorum var ya hepimiz sülalecik alim olacakmışız ha. Lügatımız mesmursuz ve oynakçı kelimesinin dışına taşacakmış.
Bakıyorum da yeğenim, ağzın kulaklarında. İftardan beri oran buran ayrı oynuyor. Ha diyorum ki seni mutlu eden neyse bize de söyle de biz de nasiplenelim.
Vallahi amca oran buram değil, yemin ediyorum var ya bütün hücrelerim şu an halay çekiyor o derece yani. Ya öyle bir şey oldu ki. Asuman döndü ya. Çok mutluyuz. Yani çok güzeliz. Bugün iftar yapıyorsun. Hep beraber sülalecek. Yani aşırı mutluyum, keyifliyim. Yani çok huzurlu hissediyorum kendimi. Bayağı iyiyim yani. Babam ya! Yung kokuyor ya bu adam. Yung yung. Daha ne olsun değil mi dedi?
Çok şükür oğlum. Allah sofralarımızdan bereketi, dillerimizden muhabbeti, halimizden samimiyeti esirgemesin.
Amin ecmaîn.
Daima birlik içinde nice güzel iftarlara, nice güzel Ramazanlara, nice güzel bayramlara hep beraber erişmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin. Baba tatlını yemiyor mu?
Yok oğlum.
Kebap.
Afiyet olsun.